Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre Seyran'ın otuz ikinci bölümde Yalı'da sahnesi var ve Seyran Yalı'ya dönmüş gibi. Nasıl bir sahne olduğunu çok merak ediyoruz. Herkes heyecanla fragmanı bekliyor. Bakalım ikinci fragmanda neler göreceğiz. Tabii herkes Ferit'in bir planının olduğunu söylüyor. Bakalım nasıl olacak? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, bu tarz kamera arkası görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.